Herkese selamlar. İstanbul yolunda moladayken birazcık oyalanmanız için bir tane e, M H K ile ilgili haber yorum, iki tane de haber paylaşacağım. İzlemenizi tavsiye ederim. E, birincisi haber yorum kısmı. Biliyorsunuz bugün e, Galatasaray ile Trabzonspor arasında oynanacak olan bence haftanın müsabakasında VAR hakemi olarak Hakan Ceylan ve Özgür Yankaya görevlendirildi. Yine hatırlayacaksınız, Galatasaray bu sezon hakemlerden en çok mağdur olan kulüplerin başında geliyor. Galatasaray'ın Rizespor'u deplasmanda yendiği müsabakadan sonra Ali Palabıyık ve VAR'da oturan FIFA kokartlı hakem Abdülkadir Bitigen'e neredeyse dört ay ceza verildi, üç ay. Abdülkadir Bitigen nihayet bu hafta maç yönetiyor. Ali Palabıyık'ın maç <laughs> yönetmesi için bir hafta daha beklemesi gerekecek milli maç arasında da. Nasıl bir algı oluştu? Galatasaray lehine hata yapan hakemler dinlendirilir. Aleyhine hata yapan hakemlere hiçbir şey olmaz. Alın şimdi size bir örnek daha. Ya hiç mi umursamaz M H K bu olan biteni? Umursamıyorlar. Ee, bundan e, bir hafta önce Torrent ilk maçına e, Hatay deplasmanında çıktı. E, Erkan Özdemir ve VAR'daki Hakan Ceylan bence berbat bir hakem performansı gösterdiler. Aynı Rize Galatasaray maçında olduğu gibi. Ee, ve Galatasaray Trabzonspor maçında e, VAR hakemi Hakan Ceylan. Sadece Galatasaray'ın yediği üçüncü golden önce yapılan net faulü bile görmeyen, uyarmayan, maçın kaderine siyah beyaz etki eden Hakan Ceylan iki hafta sonra tekrar Galatasaray maçında görevlendiriliyorsa Galatasaraylıların Galatasaray aleyhine hata yapan hakemler ödüllendiriliyor tezi güçlenir. Bir de hangi psikolojiyle hakemi VAR koltuğuna oturtuyorsunuz? Bu hakem bu maçta Galatasaray lehine hata yaparsa bak gördün mü ödeştirdi olacak. Bir kez daha hata yaparsa canım ne olacak? Daha önce yaptı da işte bir hafta dinlenmeden tekrar Galatasaray maçına gönderildi. M H K Galatasaray'ı hiç umursamıyor yorumları yapılacak. Öte yandan bir de Özgür Yankaya var. Özgür Yankaya da yine bir Rizespor, e, Rizespor'un kaybettiği bir Antalyaspor maçından sonra ligin üçüncü haftasından itibaren hiç görev almadı. Rizespor güçlü. Rizespor çok hakem mağduru oldu ama <laughs> kendisini mağdur eden hakemlerin e, M H K tarafından burnundan getirilmesini sağlayacak kadar güçlü. Bu Özgür Yankaya kardeşimiz İki hafta evvel genç hakemlerin A V A R iki olarak görevlendirileceğini açıklamıştı M H K. Öğrenmeler için, eğitim süreci için Özgür Yankaya hakemliğe A V A R iki olarak döndü. Ya bu Özgür Yankaya bildiğiniz bir hakarettir. Hakemliği bırakmaya zorladılar belki de. Şimdi bu maçta da Özgür Yankaya VAR'da oturuyor. Ya acayip bir şey. Acayip bir şey, acayip bir şey. Bu M H K yönetmeyi beceremiyor. Şimdi gelelim haberlerden birincisine. David O'Leary isminde bir hakem eğitmeni geldi. Şahane bir tercih. Ee, eski e, hocalar, <laughs> yabancı hocalar, e, Türk hakemliğinin Avrupa'da kolayca maç almasını sağlamak konusunda önemli katkılar sağlamıştı ama hakemliğin gelişmesi konusunda çok katkı sağlamamışlardı. O'Leary'e hepsi tepkili. Çünkü M H K ile birlikte çalışıyor ama şöyle bir tezi var adamın, hiç çok da uzatmayacağım. Diyor ki aynı hataları yapan aynı hakemlere aynı şekilde görev vermeye devam ederseniz burada sorgulanan hakemler değil siz olursunuz. Varlığınızın sebebi bu hataları düzeltmektir ve olmuyorsa olmuyordur. Bir hakem bu düzeyde istikrarlı olarak kötü maç yönetiyorsa o hakemden olmaz. Yolları ayırmak lazım diyor. Bakalım ne yapacaklar ama atamalar konusunda hiç fikir almadıkları kesin. Bir başka e, mesele de hakem camiasının birliğiyle ilgili. Biliyorsunuz Türkiye Futbol Fa- e, Faal Futbol Hakemleri ve Gözlemcileri Derneği var. E, onların başka işleri var. Yani hakemlerin hakları ile ilgili çok çalıştıkları söylenemez. Bir başka programda onu da vurgulayacağım ama iki tane FIFA kokartlı hakem Ali Palabıyık ve e, Abdülkadir Bitigen'in cezalı olduğu dönemde devreye girmediklerini biliyoruz. Girseler de sonuç alamadıklarını biliyoruz. Sonuç alamadıkları zaman hiçbir tepki koymadıklarını, kamuoyu önünde bu uygulamadan şikayetçi olmadıklarını da biliyoruz ve iş başa düşmüş. Hakemler kendi aralarında Antalya'daki seminerde abileriyle birlikte bir toplantı yapmışlar. Ee, abiler dediğimizde aklınıza gelen ilk iki isim, yani e, Cüneyt Çakır ve Fırat Aydınus. Demişler ki Cüneyt Hoca'ya, abi demişler sen bizim en kıdemlimizsin, en tecrübelimizsin, en başarılımızsın. Bizim hakem arkadaşlarımız alenen mağdur ediliyorlar. Lütfen sen bir konuşur musun biz hakemler adına? O da demiş ki yahu Meteler konuşsun. Meteler konuşsun dediği e, Mete Kalkavan, Ee, Yaşar Kemal Uğurlu ve Ümit Öztürk biliyorsunuz Faal Futbol Hakemleri Derneği'nde e, Abdül, Abdurrahim Arıcı'nın yardımcıları. Çocuklar da bunun üzerine demişler ki ya Cüneyt abi, şimdi onlar konuşursa ya da biz konuşursak, neyse kim muhatabı onu tam manasıyla bilmiyorum, dernek olarak algılanır. Halbuki biz dernek olarak değil, üst düzey hakemler olarak e, senin konuşmanın daha uygun olacağını düşünüyoruz demiş. Cüneyt Çakır da ben konuşmam demiş. Film bu kadar. Her koyun kendi bacağından asılır. Devam ediyor. Zaten bu Faal Futbol Antrenörleri Derneği ve Türkiye Futbol Antrenörleri Derneği e, dernek yöneticilerinin insanlara statü dağıtması, e, muhatap bulması açısından çok değerli şeyler. Yoksa hakemlerin ve e, antrenörlerin haklarını <laughs> korumak için pek bir fonksiyonları da yok. Neyse, bu konular uzun konular. Bu geceki maçta Galatasaray ve Trabzonspor maçında her maçta olduğu gibi hiç hakem hatası olmamasını, hakemlerin konuşulmamasını, şahane bir futbol gösterisi olmasını dilediğimi söyleyerek sözlerime son veriyorum. Görüşmek üzere.